Yani aslında e, yani demek e, ki derece hembere gele kurt hembere azadiye gele kurt politik kainşer ve iktidar rakibi o muhabbet de machine. O hem de zannım ki iktidar rakibi o muhabbet bingehiya xona hembere gele kurt düşmanatı o şer politik kainşer bingehiya xüsər kovakırına setsalina devlet atürkiyedir. E yani uduguzanın e, Sads işte, Salikdə Salek şunda Setsalina avakrna kovara e, Türkiyə o Setsalina e, peymana Lozanəyə yani. E peymana Lozan içi e, e, bu uvizi, e, ser, e, da, e, hatubu, e, e, peymana Lozanə e gele kurt serdiroke onda hesabkirin bu ovezi ser devletinav netevid hatbu erekren peymana is Lozanəda e iktidara AKP o MHP ve Setsalina Avakırna Cumhuriyeti o Setsalina Lozan'da duhazen betasfiye kirna gele kurt asna Rojlata Navin da e hayale khuni Osmanli o politikay khuni Misak-ı Milli e pek binen asnda rol eki qirtina serxu lazim ki hem beribet tevahi çünkü iro iktidara AKP o MHP tani be aluzi kurtkirin tani be neçare serkirna puskire ka kurt ser nijal perestiz zeduke usel ve nijal peresti qo iktidara qudu qasa sarpiya bele ve ji chuqasticha erishtika chuqasticha e, politik kayinşer politik kayin tecrid de de berxa u ber davamdike her idavi ve e, karanina şere karanna çekek kimye vizi asan qredaviya yani Be, işte de bejin pence sale ve şer berdavame pence sale bi hükümet hocarı bandın hela operasyonu askeri hela operasyonu e, sinori dervai hocarı bandın car hındır işte operasyonu siyasi kır e, mina o hal e, berdavam kırın e, aloziya gele kurt. تو نه حساب کردن پلیتیکای قایومه پلیتیکای تجربه وانا تبعی و دمرود دبای هم دولت ترک و ای رو به اقتدار آکپ و محب اصا هلا جوکی را تشتک بیجه هلا اقتدار خسیر پیا بیل تشتکی جرنا مایه تشتکی جرنا مایه سر نچار سر کرنا پس کا کرد کرتر بکه و سر به نجال پرستی پش بخینه و سر به نجال پرستی اقتدار خو بر دوام بکه و حیالی وان مساقی ملی و عثمان لیجی هنم باش تزانن جیبوناوی به اپراسیون سنر به اپراسیون اسکری یا به و آلوزی تواحی پیش نکتن یعنی گلی کرد جی آزادی آخوه جی اردنگاری آخوه جی ستاتی آخوه دو جی برنه دا گلی کرزی تکوشین مزن کر و سبب آوه تکوشین مزن دبه O jibona gele kurt ve te koşuna kota da tene jibona gele kurt ne? Jibona gele rojlatan tanavil, jibona insaniyetiye te de. İşte le rojavayı hem beri da işi de te hati u da tam bi yabu. Peru kalifulu belirkine. Jibona ve iro iktidara AKP ve MHP aslında de kararına çeki kimyevi evj dizanın nikanın peş bi kevin, evj nikanın gele kurt je azadiye devje beden berda gibona wiru da savetine cheki kimyevi u iro cheki kimyevi karanin hamu cihane de su chekimi rovatiye emina depefe dafyaniyama serviabu lazmi ki bedengi emnevinin emzanum ki devletin navnetevi berjewandi wen hana gibona roj latanavi iro pergala ki gele kurt peş kıstiye u le rojlata navida pergal şi sistema kapitalizm ya mina tehlike editin. şi bu tehlike de, dedin de, de e, hemberi gele kurt karanına çeke kimyevi ra beden diminin emdizanım ki e, yani bir salane ban e, evki hene lebeli iro bu peşkirtiya çava devlet-i hese də pişkirtiya QDP u malbata Barzani zi asna və hesdre u peşti daha zedetir aloziya ka daha zedetir şariq rej be hukuq be vicdan ber davamdike jibona we barukan becek ki asna QDP u malbata Barzani zi jibona dekskefti Kurdistan e weraben pelker aw sayuziro lo misyona quna have karia E, düşmanatıya gelir kurt e, dike. Yani şu bir lazım ki gelir başur, o sazi dezgeyi başur, ne razı bu nakhe hem seknezi beke. Ve sekne sekneki e, parasına deskeftiye kurdistan'ine ...ne yani, Ya em, becim, yani çen e, heyet Fasin çu biçin le başur e, rapor amada beke. karanina çeki kimyevi hene antun ne iştin? Yazı maske mesela çun, destanser maske yan. Yazı işte iro le roj e, başur, bedahan kade e, askeri Türkiye e, askeri Türkiye'ne yani aha e, Kurdistan'a başur, sanki bu aha ya, e, Türkiye yani. Greday, sanki bajareki Türkiye'ye e, dehok hevler, her, her e, e, uha mit lur evde geçti işte her roj bu pinch kes ten katil kırın yani heri davi havala gehan hat katil kırın bana çin nişandı de bana aslında e, reveberia herema kurdistanı jibona van e, evka e, sahabe dike alan vedike jibona iro bedengi e, e, berdavam dike ve ve de da devlet hatürk iktidar hakep ve mehpe hezdiri o daha zedetir Erişecek be sünur. yani sinur nasna ahlak nasna hukuk nasna vicdan nasna ke eriştik. Yani bana o lazım ki hem berivan tevahi, em bedenglemi